İbrahim Bey senin adın neydi?
Genç İbrahim.
Genç İbrahim. Alday senin adın neydi?
Efendim?
Adın neydi?
Güzel gibi.
Göz Ali, Göz Ali.
Bana sor. Bana sor ben.
Mehmet Bey senin adın neydi?
Doğdu.
Doğdu. Hüseyin emmi senin adın neydi?
Benim adım Hasan Yağcı.
Ama burada yağcı çıktı bak. <laughs> Alday sen tanıyalım.
Zeybek Koca. <laughs>
Sen kim olursun?
Alan.
He?
Tekerlek alda.
Alan.
Ala oynadı.
Alan.
Adın ne?
Ömer.
Soyadın?
Yüzücü.
Ha?
Ağrı indi. Yok yok. Yine var.
Elini çek, senin fotoğrafını alıyor orada.
Şu çatının
Gözlerin kör oldu istiyorum orada.
Yani ağzını öğrettin dur.
Alıyorum.
Ne yarar?
Şimdi gösterecek sana o. Şimdi gösterecek.
Kral gelse.
Seni şimdi gösterecek orada.
Göstersin göstermesin ne yarar?
Ya.
İçinde şeyini çıktı. Göstereyim şunu.
Ta Yelmez'den çekmiş, bak Yelmez'den buralara biliyor. Ta Yelmez'den, ta yukarıdan.
Mehmet diyen şu Gazi'den köyün şeyini çekelim de fotoğrafını alalım be.
Okulu okulu bir çekmiş.
Başka
Taş baştan
Dur. Toplu geldi.
Hocam hoş geldin.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Merhaba dinle.
Merhaba. Hoş geldin. Atınlar oraya be, atınlar. Bunlar her şeyi buraya bir şey.
Şimdi buna bir şey de hocam.
Hocam onun ayarları hafızalı ama biz televizyonla çanak ayarını yapamadık. Biz o işi bilmiyoruz.
Ama Cenab-ı Hak Hoca.
Ama şeylere basmam da aman.
Şimdi kamera alacaklar kardeşim.
Soketi çıkarmayınca adam hiçbir şey kabul etmiyordu. Bundan sonra çıkacak. Soketi çıkarmayınca hiçbir şey kabul etmiyor. Değil mi?
Bir araba yaptıramadık hocam.
Şu tuşu bozuk. Şu tuşu bozuk bak. Arama tuşu bozuk.
Öyle mi hocam ya?
Araba mı?
Hı hı.
Ha. Demek ki o yüzden arama yapmıyormuş ya. Biz uğraşıyoruz tabii.